Seksek, çocukların oynadığı geleneksel bir sokak oyunudur. İşte temel kurallar ve oyunun nasıl oynandığı. Malzemeler: Bir tebeşir veya taş, zemine şekil çizmek için. Bir oyuncak veya düz taş, atmak için. Hazırlık. Oyun alanı çizimi: düz bir zemin üzerine seksek şekli çizilir. Genellikle 1'den 9'a kadar numaralandırılmış kareler içerir. Kareler, sırayla tek veya çift haneli olarak düzenlenir. Tipik bir düzenleme aşağıdaki gibidir. Oynanış. Başlama, oyuncu taşı bir numaralı kareye atar. Sekme, oyuncu tek ayak üzerinde zıplayarak taşı atmadan her kareyi geçer. İki yan yana kare olduğunda, her bir ayağını bir kareye yerleştirir. Taşı toplama, oyuncu taşı atmadığı bir karede, örneğin, 1 numaralı karede taşı varsa 2 numaralı karede dururken taşı alır ve sonra bitişe kadar zıplamaya devam eder.